Pendik'te bir yıkım programı var. Bakan Yardımcımız Hasan Süer Bey orada. Hasan Bey, bizleri duyuyor musun? Hasan Bey, duyuyor musun bizleri?
Sizleri saygı ve muhabbetle selam.
Bey, duyuyor musun bizleri?
Duyuyorum Sayın Cumhurbaşkanım.
Evet. Ahmetciğim Bey de orada galiba. Evet.
Zat-ı halinizin önderliğinde başlatılan Yüzyılın Dönüşümü İstanbul'u projemizin ülkemize ve İstanbul'umuza hayırlı olmasını diliyoruz.
Evet, AK Parti ve Milliyetçi Hareket Partisi ilçe başkanları da orada, Ahmetciğim Bey orada, Pendik Kaymakamı orada ve şimdi oradaki 261 konutla ilgili yıkımı başlatıyoruz.
Sayın Cumhurbaşkanım,
Konutla ilgili yıkımı başlatıyoruz. Şöyle zoomlayalım.
Sayın Cumhurbaşkanım, bugün burada iki blok 64 bağımsız birimden oluşan binalarımızın yıkımını başlatıyoruz.
Zoomlayalım ve evet, şu anda çalışmayı başlatalım. Hayırlı olsun. Çalışmayı başlatalım. Hayırlı olsun.
Amin.
Ben de sizleri çok seviyorum. Ben de sizleri çok seviyorum. Ve aleykümselam. Ve aleykümselam.
Efendim şu an canlı olarak yıkımı gerçekleştirilen yapıların haricinde bugün Tuzla, Sultangazi, Beyoğlu, Fatih, Güngören, Üsküdar ve Zeytinburnu ilçelerimizde de 261 bağımsız bölümünde yıkımı gerçekleştiriliyor. Ayrıca bu bilgiyi de paylaşalım.
Çıkalım buradan.
Evet, yıkım ekiplerimiz biraz daha hızlandırırlarsa isabetli olur. Evet, yıkım ekiplerimiz biraz daha hızlandırırlarsa isabetli olur.
Biraz şöyle mi duralım?
Annene çok çok selam. Saygılarımızı bildir. Annene çok çok selam. Saygılarımızı bildir.
Evet, şimdi de Bağcılar'a geçiyoruz.
İkinci canlı yayın noktamız Bağcılar'da yapımına başlanacak olan Asburçaklar sitesi kentsel dönüşüm projesinin temeli atılacak.
Evet, Bağcılar'da da Bakan Yardımcısı Vedat Gürgen var. Evet, Vedat Bey ile birlikte Belediye Başkanı Abdullah Bey'i görüyorum. Kaymakam Bey'i aynı şekilde görüyoruz. Milliyetçi Hareket Partisi ve AK Parti ilçe başkanlarını görüyoruz. Ve bu arada yine Genel Müdür Mustafa Karayer'i görüyoruz. Güngören Kaymakamı'nı görüyoruz. İstanbul Vali Yardımcısı Hasan Hüseyin Can'ı görüyoruz. Taşınmaz ve Kaynak Geliştirme Genel Müdürü Oğuzhan Yaylacı'yı görüyoruz. Evet, butonlar önümüzde ve butonlara basmak suretiyle burada da yine aynı şekilde 3037 konutun temel atma törenini yapıyoruz. Ya Allah! Bismillah. Şöyle pompaları falan da görelim. Mikseri görelim. Evet. Beton geldi. Evet, şimdi de Üsküdar'a bağlanıyoruz.
Üçüncü canlı yayın noktamız efendim.
Orada da 100 binayı temsilen 500 hak sahibi. Bunun için Bakan Yardımcımız Fatma Varank orada. Kentsel Dönüşüm Genel Müdürü Bedri Sinan Gül orada. İstanbul Vali Yardımcısı Ahmet Sühey Üçer, Üsküdar Kaymakamı Adem Yazıcı, Üsküdar Belediye Başkanı Hilmi Türkmen, İstanbul Kentsel Dönüşüm Daire Başkanı Oğuzhan Çiftçi, AK Parti Üsküdar İlçe Başkanı Erdem Demir, MHP Üsküdar İlçe Başkanı Naim Öztekin.
Hazır mıyız? Evet. Fatma Hanım buyur.
Sayın Cumhurbaşkanım, hazırız.
Fatma Hanım buyur. Mikrofon sende.
Sayın Cumhurbaşkanım, hazırız. Tüm salon sabırsızlıkla imza atmayı bekliyorlar.
Evet. İmzalara geçebiliriz. Hayırlı olsun. Ya Allah. Bismillah.
Üsküdar'da Çamlıca Spor Okulu salonunda Yarısı Bizden kampanyasında hak sahipleri sözleşme metinlerini imzalıyorlar. Hayırlı uğurlu olsun.
Buyurun, buyurun. İmzaları atıyoruz. Hayırlı olsun.
Çok teşekkür ediyoruz. Hayırlı uğurlu olsun derken
Sayın Cumhurbaşkanım, demin yıkımı yapılan Pendik'teki sitemizin hak sahipleri.
çok teşekkür ediyoruz ve bu önemli günün hatırası olacak aile fotoğrafı için Sayın Bakanlarımızı, Sayın AK Parti Genel Başkan Vekillerimizi, Sayın Genel Başkan Yardımcılarımızı, bir önceki Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanımız Sayın Murat Kurum'u. Peki, sözleşme metinlerini imzalayan hak sahibi vatandaşlarımızdan birisiyle Sayın Cumhurbaşkanımız konuşacaklar. Üsküdar'daki canlı bağlantı noktamıza bağlandığımızda tekrar, evet ekranda.